Hadi onu da çek, herkes çeker.
Köfteci Arif Usta'nın yerindeyiz şu anda.
Evet, hoş geldin hocam.
Osman'ı buraya getirdik.
Köfte yediriyoruz.
Köfte yediriyoruz. Şöyle.
Kütahyalı ustamızdı.
Tamam. Osman bize köfte ısmarlıyor. Osman bize.
Osman bize köfte söylüyor.
Köfte ısmarlıyor. Gürkan da burada. Gürkan bu yanına baksana Gürkan. He. Görüntü.
Bunlar hemen
Şöyle.
beşer tane şişir, bir iş edelim.
Hep beraber köfte yiyeceğiz.
Allah. Osman.
Osman otur. Vallahi hizmet, hizmette kalite sınırsız Arif Usta'da.
Hoş geldin bakalım Osman. Nasıl? Evet.
Arif, Arif Usta teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ ol.
Konuşabilirsin, anlatabilirsin.
Konuşuyoruz. Osman bize şeref veriyor buraya. Hoş geldin Osman'ım. Bak röportaj yapıyoruz.
Osman.
Osman otur Osman. Osman otur. Ne diyorsun sen Gürkan be? Keyfin yerinde mi? İyi de şöyle yap. İyi de iyi. İyisin değil mi? Ha, görmedi. Gör, göster nasıldı? Ha, aferin. Osman gördü mü?
Şeref verdin, hoş geldin.
Köftelerimiz cızır cızır pişmekte.
Evet.
Arif Usta iş başında.
Evet, Arif iş başına.
Salatalarımız.
Osman. Ayağını çek. Gürkan sen yanaş biraz.
Yanaş Gürkan yanaş. Köfteler geliyor, bekle. Az kaldı.
Osman sakin sakin oturuyor değil mi Osman? Gideceğiz Osman. Bekle, evet. Köftemizi yedik mi gideceğiz şimdi.
Osman iyi olmuş ha.
İstediğin yere.
Osman, Osman sakinleşmiş galiba, siz değil ha.
Aa, evet evet.
Osman çok iyi olmuşsun sen ya.
Oh, Osman çok sakin.
Ben de.
Merhaba.
Aslanım benim ha. Aslanım otur bakalım.
Tamam hadi.
Tamam ben köfteci benden bir anda tamam. Anam anam.
Köftelerimiz de geldi.
Buraya.
Bize hizmet bol. Arif Usta, sana teşekkür ediyoruz.
Evet hocam. Ben de teşekkür ederim size. Beni.
Yani bize böyle bir hizmette bulunduğunuz için
Ben de sağ olun. Allah razı olsun sizden. Bir dakika.
ellerine sağlık.
Sağ ol hocam. Hepinizi seviyorum.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Osman'ı çok seviyoruz.
Osman, hadi Osman.
Pardon.
Bak Osman da teşekkür etti, gördün mü? Şöyle yapıyor. Bir daha teşekkür et Osman. Şöyle yap.
<laughs>
Sıcak mı?
Yok, sıcak değil.
Yok yok değil. Sıcak değil.
Ye ye Gürkan ye.
Dur şöyle.
Götür. Hı.
Osman maşallah sakinleşmiş Osman'ım benim.
Ne demek ya, çok sakinleşti ya. Bildiğin gibi değil Osman ya.
Vallahi değişmiş, çok değişmiş hocam ya. Maşallah.
Çok değişti. Çok. Osman uslandı ya. Aslı adam oldu Osman. Her tarafı adam oldu onun ya.
Vallahi bak. Geçen sene zapt edemiyorduk ya. Çok iyi olmuş gerçekten.
Yok yok, çok güzeldi. Ye Osman ye.
Ama hocam çok sabrettin ha, helal olsun sana.
Sabretmez miyim ya?
Vallahi mükemmel iş yaptın.
Osman için her şeyi yaparım ben ya.
Evet. Doğru.
Stajyerimiz Elif Hanım da bize eşlik ediyor.
Hocam köfteyi soğutma. Hocam.
Kendisine teşekkür ederiz. Ef efendim.
Soğutma köfteyi yiyor. Soğutma.
Hadi ye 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 Osman ye. Götür. Gürkan yesene. Yiyorsun değil mi? Afiyet olsun canım. Bir daha ver bakayım da bir. Ha. Aferin. Afiyet olsun Gürkan.
Gürkan ne yapıyorsun Gürkan? Aslan Gürkan.
Ye.
Helal Osman.
Tamam. Arabalar geçiyor Osman. Arabalar bineceğiz birini durdurup da. Ya hadi ye ye ye. Köfteni ye hadi. Tamam bineceğiz hadi otur otur.
Ha yok tamam.
Köfteler tereyağlı köfteler. Gürkan tereyağlı.
Kütahya usulü köfte.
Kütahya usulü köfte. Bu tereyağlı köfte mi Arif Usta?
Evet tereyağı hocam.
Tereyağlı köfte. Bir şurada Osman Usta bu şey Arif Usta bu köftenin özelliği nedir?
Da, dana köfte. Özel hiç katkısız bir köfte dana etinden yapılmıştır.
Dana etinden tereyağında pişme Kütahya usulü.
Evet. Te, tereyağlı. Evet Kütahya usulü.
Heh, evet. Yemek isteyenler buyursun gelsinler, memnun olurlar.
Evet her zaman bekleriz.
Osman ye Osman. Hadi. Sil Osman. Ağzını sil, ağzını.
Gökhan sakin maşallah.
Sil ağzını, ağzını sil. Hadi şimdi teşekkür et bana. Parayı çıkar. Parayı çıkar.
Osman.
Parayı çıkar, parayı ver, parayı.
Ne şeyler diyorsun?
Ver ver hadi. Parayı çıkar. Hadi gideceğiz hadi.
Tutamıyoruz galiba değil mi?
Tamam gideceğiz. Parayı çıkar.
Osman, parayı verir misin?
Parayı çıkar. Parayı da pek vermek istemiyor ha.
Ya Osman ver ya.
Verir verir hadi. Ver parayı ver hadi. Çıkar hadi çıkar hadi çabuk gidiyoruz hadi.
Gökhan ne yapıyor böyle böyle?
Hmm. Hadi bakalım hadi. Teşekkür et.
Aferin Osman, teşekkür ederiz Osman.
Heh.
Hadi güle bakalım Osman'ım benim. Hadi, hadi.
Parasını da verdi. Çantayı al Osman.
Parasını ver Osman.
Hadi Arif Usta görüşürüz.
Hocam çok sağ ol, Allah razı olsun.
Hadi görüşürüz.
Sağ olun, güle güle. Bakalım.